Arkadaşlar videomuza geçtik. Videomuza geçmeden önce like ve atarsanız çok sevinirim. Hemen madenimizi toplayıp yana da başlayalım. Arkadaşlar videonun başından ve başından da gördüğünüz gibi CraftRise'da efsane skin bug'ını göstereceğim sizlere. Umarım videomu beğenirsiniz. Diyorum hemen şöyle bedim yani bir madenimizi toplayalım ve gidelim. Alamadım, bir saat aldım. Ve Turkuaz'a doğru hemen şöyle hızlı yolumuzu yapalım. Arkadaşlar iyi ve kötü yanlarından bahsedeyim bu bug'ın. İyi yan arkadaşlar skininiz kaybolduğunda skininizi bulmanıza yarıyor. Kötü tarafı ise arkadaşlar skininizi çaldırabiliyorsunuz. Yani skininizi çalabilirler. O kötü yanı diyorum. Ve hemen şöyle gidelim. Ve adam bizi alacakmış gibi geliyor. Ya da alamayacak çünkü benim... Arkadaşlar azıcık ölmüş olabilirim. Azıcık ölmüş olabilirim ama asla kaybettiğimin anlamına gelmez. Çünkü her türlü ben alacağım bu adamı. Ve arkadaşlar videomuzda umarım beğenirsiniz. Videonun sonunda baş göstereceğim arkadaşlar size skin bug'ını. Zaten çok uzatmayacağım videoyu. üç dakika falan yapmayı düşünüyorum. Uzatırsam izlemek istemezsiniz falan. Adamda çok lag varmış bu arada. Hemen şöyle aldık ve çapraza doğru rushlayalım. Arkadaşlar e, yani bazı kısımları hızlandırabilirim. Çünkü yani çok uzun olmayacak zaten. Tekrardan dediğim gibi videonun sonuna atlayabilirsiniz isterseniz ama bence atlamayın. Hani önemli bir şey falan konuşursam atlamanızı tavsiye ederim. Şu, e, kılıcı atalım şuraya. Şuradan şu elması falan at şuraya. Bir dakika şunu şöyle şöyle yap şuradan. Ya arkadaşlar elim hiç ısınık değil ve başka hesaptayım. Bu hesaba geçmemin sebebi arkadaşlar e, yani YouTube Xqerzy hesabından devam ediyorum ama bu hesap arkadaşlar benim. Benim değil değil. Sadece ama arkadaşlar başka, başka evde başka bilgisayarda olduğum için bu hesapla girdim. Yani sonuçta başka kişinin, başka benim güvendiğim biri olsa da başkasının bilgisayarına hesabımı yani geçirmeyi sevmiyorum, girmeyi. O yüzden arkadaşlar bir tane yan hesabımla girdim. Eski nickim olan. Aslında eski değil. Yeni olacaktı ki vazgeçtim. Arkadaşlar işte mouse'la falan drag yapılmıyor. Yani sadece e, butterfly yapılıyor şöyle. on klik falan oluyor. on bir klik. Sesi duyamıyorsunuz çünkü yani mikrofon sadece kulak içi kulaklığı mikrofonu. Ondan dolayı duyamıyorsunuz. Kulak içi kulaklık deniyordu değil mi? E, büyük ihtimalle evet. Her neyse hemen şöyle gidelim. Ve arkadaşlar yani makro falan diyorsanız ben normalde de zaten bu kadar G P S yapabiliyorum. Sadece benim evdeki mouse'umda olmuyor. Sadece arkadaşlar böyle butterfly mouse'um oluyor ve bir tane daha mouse'um vardı. Ee, onu unuttum. Her neyse hemen şuna bir ateş topu atalım. Ölmedi. Şunu şöyle. Aha! Adam çok iyi atladı. Şöyle.
Şöyle şöyle. Aa, düştüm. Arkadaşlar salak gibi düşmedim, ben bilerek düştüm hani adam gelip beni kırmasın diye. Ondan dolayı düştüm. Normalde ben düşmem, biliyorsunuz siz de. Hemen şöyle bir kıytırıktan bedimizi kapayalım da adam gelip iki dakikada kırmasın diyorum. Hemen şunu al, şunu al, şunu al. İşte arkadaşlar dediğim gibi yani makro falan diyorsanız mousecam videosu çekebilirim istiyorsanız. Yani e, lobiye yani bug'ı nasıl yapılacağını öğretmeye geçelim. Arkadaşlar e, yani sitemize geçtik, yani videonun sonuna geçtik. Yazdık. Sonra arkadaşlar ekrana zaten komut çıkar. C T R L Shift I'ya basıyorsunuz. I değil. Sonra arkadaşlar buradaki yakınlaştırın. Buradaki sembolü tıklıyorsunuz. Sonra şu kafaya geliyorsunuz. Bir kere hakkınız oluyor yani. Tek de tutturmanız lazım. Kafaya geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Burada komut çıkıyor. Bu komuta sağa tıklayıp edit H T M L diyorsunuz. Sonra buradan arkadaşlar H T P H T T P'den başlıyorsunuz. Tırnak tırnağa kadar. Tırnağı kopyalamayıp hemen C şuradan sağ tıklayıp kopyala diyorsunuz. Yeni sekme açıyorsunuz. Yapıştır diyorsunuz. Enter'a basıyorsunuz ve skininiz geldi. Ve bu kadar basit de. Hemen şöyle sıfırlayayım ve şunu tutup bilgisayarınızın şurasına atıyorsunuz. Skininiz hazır. Yani ya çalabilirsiniz ya da kaybettiğiniz skin'i alabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bu videolukta bu kadar da kanala abone olup like atıp takipte kalmayı unutmayın. Hepinize bay bay.